Koş Harry koş. Ah, lanet olsun. Ah, koş dostum.
Dumbledore bize çok kızacak. Ah. İngiltere uçağı kalkış için hazırdır. Yolcularımız için son çağrı.
Ee, efendim e, son iki yolcumuz gelmedi ama.
Saat geldi kabin amiri Ayşe. Kalkmak zorundayız.
Kalkış yapacağız. Pekala. Anons geçelim.
Biraz daha bekleseydik olmaz mıydı ya gencecik çocuklar?
Değerli Pink Hava Yolları yolcuları, İngiltere uçağımız kalkış için hazırdır. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız, koltuklarınızı dik konuma getirip önünüzdeki masaları dik konuma getiriniz. İyi yolculuklar. Olamaz. Bu giden İngiltere uçağıydı Harry.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Ah, kaçırdık. Of.
Ron bak bu kadar paramız var. Yeni uçak bileti alsak olmaz mı dostum?
Yeni uçak bileti almak mı? Harry, çok geç kaldık. Bir an önce gitmemiz gerekiyor.
E peki ne yapacağız?
Ah, benim bir fikrim var. Gel benimle.
Ha, hua, ha, şa, hua.
İşte burası.
E, burada ne yapacağız ki dostum?
Hurda bir araba satın alabiliriz.
Ha, hoş geldiniz gençler. Ne istiyorsunuz?
Merhaba Usta Joey. Ustacığım, bizde bu kadar para var. Bize bir araba verebilir misin?
Hı? Bakayım. <laughs> Ya siz bununla ancak bir hurda alırsınız çocuklar.
E, e, evet evet olur.
Olur olur. Hurda da olur.
E, emin misin Ron?
Eminim, bana güven.
Hey çocuklar buraya gelin.
E, nereye?
Nerede, nereden çağırıyor bizi?
Hey sesime gelin sesime. Ha ha.
E, tamam geliyoruz.
E, evet ne oldu?
Ee, bana verdiğiniz parayla bunu alabilirsiniz.
E, Ron e, bu arabayla biz Hogwarts'a nasıl gidebiliriz ki? Bu bir hurda, ne yapacağız bununla?
Dostum sen bana güven.
Ron ne yapıyorsun? Muggle'ların arasında sihir yapmamız yasak.
Başka bir fikrin var mı Harry? Evet. Şimdi bu arabayı nasıl uçurabiliriz bir bakalım.
Ah!
Evet. Aa, işte bu.
Ne yazıyor?
Wingardium Leviosa.
Ron şu notlarını bir ara düzenlesen iyi olacak. Yoksa Snape sana çok kızacak.
Öf, tamam tamam hallederiz. Şimdi şu arabayı uçuralım bakalım. Wingardium Leviosa. Aa, işe yaradı.
Ha ha ha! Ron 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 Ron!
Çabuk bin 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 bin. Harry hadi.
Ay!
Hadi Harry.
Tamam tamam. Binmeye çalışıyorum. Ey!
He? Ne oluyor ya? Ben araba diye uçak mı sattım bunlara?
Değerli yolcular, yolcumuz yiyecek içecek servisimiz başlamıştır.
Ne alırsınız hanımefendi?
Kabin amiri Ayşe.
Kabin amiri Ümit.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Evet.
Aa, çok yüksek burası. Ron yavaş.
Acele etmeliyiz dostum. Uçan araba mı o?
Bizi mi geçti o? Ayşe amirim.
Ümit amirim.
Yüksek irtifa bize iyi hissettirmiyor galiba.
Galiba.
İzin alsak iyi olacak biz.
<laughs> Evet, bünye tatil istiyor anlaşılan.
Hoşçakalın.